Arkadaşlar bugün sizinle beraber arkadaşlar YouTube kanal fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet beyler, Panzoid sitemizi açtıktan sonra böyle bir yer gelecek. Buradan ise beyler background üç doz yeri açıyoruz ve böyle bir yer gelecek. Böyle bir yerden basit var burada. Buraya basıyoruz ve buradan YouTube channel avatar yapıyoruz ve geliyoruz Google'a, resim seçiyoruz. Arka planı şey olur yani boş alan, yani üstünde resim falan olmayan sade renkli arka plan yazıyorum ben. Şöyle girelim, güzel bir şey seçelim. Ne seçelim? Güzel şöyle bir seçelim bakalım neler varmış. Burada pembe var, pembe olmaz. Böyle bir şey var ama bu da kalitesi kötü. Aşağı doğru iniyorum. Bakalım böyle bir fotoğraf var mı? Bakalım şunu bir deneyelim. Evet. Bu güzel olursa başka bir şey denemeyle bunu da buna devam ederiz. Evet. Bu dosyayı kaydettikten sonra aşağı şuradan fotoğraf yerine basıyoruz ve buradan buraya basıyoruz. Sonra select kısmına basıyoruz ve dosyamızı seçiyoruz. Bu niye tam ekran olmadı? Şimdi olur. Ha tamam tamam. Şöyle yapacağız bakın. Bunun boyunu sekiz yüz sekiz yüz. Aynen. Şöyle yapalım. Görseller yerinden ayarlar mıydı? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım bakalım çıkacak mı? Evet. Bakın direkt karşıma çıktı güzel bir şey. Şunu alalım. Bu bilgisayar değil, masa üstüne kaydedelim şöyle. Şunu da kapatalım. Bunu silelim şuradan. Evet, buraya tekrar geliyoruz ve dosyamızı seçeceğiz buradan. Şunu seçelim. Gördüğünüz gibi tam ekran oldu. Buradan ise üstüne yazı eklemek için aşağı doğru geliyoruz ve neye basacaktık unuttum. Heh. Buradan yazı ekleyeceğiz. Yazı çıkması için böyle öne koyacaksınız. Yani bunu böyle öne koyacaksınız. Mesela örneğiniz, örnek isminiz Mert Yılmaz olsun. Şöyle yapalım. Aşağı doğru yazıyı seçelim. Şu yazıyı nereye alalım?
Hı. Şuradan yazı nasıl olsun seçelim. Mesela bir sürü var fakat ne seçeceğiz? Minecraft Story var. Ay Allah. Şuradan bir sürü var, ne seçelim? Xorit var, onu seçelim. Başka rengini seçelim buradan. Kırmızı mı yapalım? Bir kırmızı deneyelim bakalım. Evet, buradan overlays var. Buradan hiçbir ayarı oynamıyorsunuz ve test images tek kısmına tekrar geliyorsunuz. Buradan kırmızı seçmeyi unutmuşuz. Onaylaya basmadık. Kırmızıya basıyoruz, buna ok yapıyor. Siyah mı yaptık? Ha, şöyle yapalım. Buna. Evet, kırmızı oldu. Yukarı çıkıyorum. Oraya mesela ben M Y M Y yapalım. Buradan kendimizi güzel bir şöyle X-Roid yapalım. Şöyle beyler aşağı doğru inelim. dört yüz yirmi. Evet, buradan da boyutunu bayağı büyütün. Benimki bayağı büyüktü. Siz rengini değiştir. Çok büyük oldu. Siz rengini değiştirebilirsiniz. E bu iyi mi bakalım? İyi gibi aslında. Şöyle kalsın Mert Yılmaz yani. Altına yeni bir şey ekleyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Mert Yılmaz mesela örnek olarak. Dur, yanlış mı yaptık biz? Biz yanlış yaptık herhalde. Ha tamam. Buna Mert Yılmaz yazacaktık. Yılmaz yazıyoruz. Şöyle altına şu güzel gibi aslında. Aynen. Feci oldu ya. Bunu böyle seçiyoruz, altına rengini yapıyoruz. Buradan ben siyah deneyeyim bakalım. Evet, siyah mükemmel oldu. E, buradan da kenarları herhalde çok kötü. Bu bir kalsın. Size önerdiğim ayarlar yani, başka bir şey demiyorum. Heh. Şöyle kalsın. Dur, bir şey unuttuk.
Şöyle yapalım. Evet, şimdi oldu. Şimdi oldu. Hmm, neler vardı? Angle rotation muydu? On thickness miydi? Yok. Ha. Bunu oynayalım bir bakalım. Evet, buydu buydu. Evet, gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. Bunu nasıl kaydedeceğim derseniz buradan download your background yapalım. Download yapın. Buradan gelecektir zaten, şunu kapatalım. Otomatikman kendisi geliyor zaten buraya. Evet, bunu nasıl kaydedeceğim derseniz klasörde gö-, gösterdiğin bunu böyle masa üstünüze atın ve mükemmel bir fotoğraf diyelim. Böyle bir şey oluyor. Yani kanalınızı idare eder. Her neyse beyler, bir videonun da sonuna gelelim. Bu videoya on like bekliyorum. Lütfen on like atın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.